Herkese arkadaşlar, ben Özben Games'in dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Solar Frost adlı oynadık. Orada doğru gideceğim. Bugünkü konum e, challenge. Bunun hakkında konuşacağım ve ortada güzel item aldık. Mesela hemen konu başlayayım. Solar Frost'ta güçlü olduğu için e, çok bitiyor oyunlar. Neyse arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi ben her on bölümde bir challenge yapacağım demiştim. Ve e, bir sonraki bölüm challenge'ımı yapacağım ve hangi challenge'ı yapmamı istiyorsanız videonun altına yorum olarak yazın. E, o challenge'ı yapacağım ben de. Armorumuz bayağı iyi. Bir tane de iron'ımız var. Çok güzel. Ve bayağı bir izleyicim var şu an ortada. Hadi geçelim karşıya abi. Ee, dediğim gibi sizin yapmamı istediğiniz challenge'ları bir de altına yazın. Abi yukarı tekrar çıkmam gerekiyor ya. Oradaki tier ikiyi almam gerekiyor. Neyse hemen şuraya doğru gidelim. Ortada da bir diamond kılıç, ay, iron kılıç yapacağım. Ama önce şu adamı kestim diyecektim. Bir dakika. Şu adamı kestim. A F K zaten. Arkamda da adam var. Her yerde adam var. Burada da var. Her yerde. Geber. Tamam öldü. Oy. Adam ölüyordu ya. Adam pro ya. Abi adam pro. Neyse. Hemen şunu şöyle. Tamam. Iron Sword yaptık. Hemen şuraya tekrardan girmek istiyorum. Ee, şöyle gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen e, yorumlara yapmamı istediğiniz challenge'ları yazın. Abi orada risk atmayacağım ben. Ortada da adamlar var. Önce şuradaki chest'i açayım. Bunları at abi. At şunları. Tamam. İnşallah video çıkar. Kaçıncı denemem hatırlamıyorum yani. O kadar çok e, zor çıkıyor ki video. Yani kaçıncı denemem olduğunu bile hatırlamıyorum. O derece. Biraz böyle atlayalım. Orta. Adam, ortadaki adamları da keselim artık. İnşallah hacker falan da çıkmaz. Hadi abi böyle videosu ben kazanamazsam da atacağım. Çünkü bayağıdır bir video gelmiyordu. Abi. Gelme. Gelme gelme gelme. Adam güzel olsa orada.
Abi o adamı almam gerekiyor. Yukarıda da bir adam var. Şu yukarıdakini de kesmem gerekiyor. Abi ya. Ne yapacağım? Gerçekten bilmiyorum. Adam da güzel olta kullanıyor. Alabilir yani beni. Zırhı kötü ama alabilir. Yukarıda da adam geliyor abi. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Şu an bayağı bir dikkatli oynuyorum. Çünkü uzun zamandır video çıkmadı. Video çıkmasını istiyorum. Şuraya clean up'a gideceğim. Adamlar kapışmaya başlasın. Ama dur şu clean up yapacağım anladı abi ya. Anladı clean up yapacağımı. Dalmıyor adamı. Dalsa. Oo, şurada da ikili team geldi. Oo abi. Clean up'a gitti ikili team. İkili team clean up'a gitti. Tek başına kalan adama yardım etsem çok güzel olur. Geldim kaç. Oo bunlar teammiş. Team team team. Team. Team lan team. Abi ya neyse atacağım ver bu videoyu. Video atacağım buna. Üç team bile olabilir. Abi dur. Oyuna bir şey oldu. Aha. Ha, tamam güzeldi. Ha, bunlar niye birbirine dalmıyor? İkisi değil mi lan? Ana ikisi değilmiş. E buna niye dalmadı anlamadım abi. Çok garip bir şeyler oldu. Ben anlamadım diyor. Öl. Kaç. Kaç. Salak yardım ediyor sana. Bana ne dalıyorsun? Al işte ya. Kaçtı adam. Oku, okluyor oklama. Abi canım az ya. Kaç abi kaç kaç kaç. Adamın da bayağı bir oku var galiba. Oklayıp oklayıp duruyor. Tamam gelmez zaman. Gelmez diye düşünüyorum. Abi ya. Çok dikkatli oynamadım. Gelme lütfen gelme ya. Adamlar kim olacak?
Team olmayın. Team olmak haramdır. Adamların armorlarına bakalım. Ok. Şu adama takım olayım. Tamam, bu adama takım. Team. Tamam. Şu adama takım. Şöyle biraz daha ok yapalım. Tamam. Şimdi şu adama iyice dalalım abi. Abi. Of. Dalsana abi, sen ne bekliyorsun? Abi ya öleceğim. Adam yardım etmiyor benim adam. Abi dalsana, ne kaçıyorsun? Korkma, dal dal. Ya dal. Bu da bana dalıyor ya. Oha. Neyse atacağım ben videoyu beyler, ölsem de. Bir öldüm büyük ihtimalle. İki kalbim var, adam bana çok fena geçirdi orada. Belki kazanırım ya. Ama öleceğim büyük ihtimalle. Adam armorları da giydi. Abi hadi ya. Alırsam çok süper olur. Abi okum da bitecek, hayır. Abi hayır ya, ölmemem gerekiyor. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Belki adam atladı. Abi almam gerekiyor bu adamı. Adam da fena clean çıktı ya, of. Abi adam fena clean çıktı. İki kalbim kaldı ya, of. Abi bekleyeceğim ben böyle. Tamam, çok güzel abi. Adam çarpılıyor. Hadi. Çarpıl. Hadi. Yes be, G G. Evet arkadaşlar, ilk denemede video çıktı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.